Minişler LPS Minişme Gizemli Orman Part 1. Hadi gidelim. Neden durdun İsti? Arabanın motoru su kaynattı sanırım. Hadi inip bakalım. Tamam. Su kaynatmış. Kango, cik cik hadi gidiyoruz. Arabanın motoru su kaynattığı için, yani bozulduğu için ormanda kaldık. Ve yiyecek bulmamız lazım. Ben uyuyorum. Cik cik, senin uyumadığın bir zaman var mı? Hadi. Ben geliyorum. Beni yalnız bırakmayın. Hadi gelin. Ben geldim. Ben de geldim. Ben geldim. Uyuyacak bir yer var mı? Yerde uyusam olur mu? Olmaz, çamurlu. Ben yine de uyumak istiyorum. Neyse, onu boş verin de şimdi biz bu ıssız ormanda nasıl kalacağız? Issız olduğunu nereden biliyorsun? Aslında bilmiyorum. Ama şu ana kadar hiç kimse yok. Arabadan amma uzaklaştık yani. Hiç kimseyi görmedik. Evet. Ya peki akşam oluyor ve biz nerede kalacağız? Kendimize bir şeyler yaparız. Hadi o zaman biraz daha gezelim. Belki bir şeyler buluruz. Evet. Durun, bu taraftan gitmiyoruz. Bu taraftan gidiyoruz. Orası geldiğimiz yön. Cikciyi de getirmeyi unutma. Cik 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 cik. Hadi uyan, gidiyoruz. Ne vuruyorsun? Ben kendim gidebilirim. Tamam. Hadi gelin. Evet. Vurma, vurma diyorum sana Kango. Tamam tamam ama sen de gelmiyorsun ki bir türlü. Ben sen vurmasan gelecektim. Kavganın sırası değil çocuklar. Şu an bir ormanda kaldığımız için etrafı gezmeliyiz. Belki bir şey buluruz. Sizin yaptığınıza bakın. Kavga ediyorsunuz. Özür dilerim. Ben de. Hadi şimdi biraz daha gezinelim. Beni de bekleyin.
Herkes burada mı? Bakalım. Cik Cik burada, ben buradayım. Karamel burada. Kangu yok. Onu niye en arkadan bıraktık? Evet, o yolları da karıştırıyordu. Hadi hemen onu arayalım. Dağılmayalım ana ama. Yalnız dağılmazsak nasıl bulalım? Dağılırsak da yine hepimiz kayboluruz. Evet. Ve Cikci'yi yalnız bırakamayız. O bir yerde uyur ve öylece kalır. O yüzden Cikci'yi ortaya alıp Kangu'yu arayacağız. Ben arkasındayım. Ben de o zaman önünde olayım. Hiçbir yerde yok. Evet, görüyoruz. Bir tek sen aramıyorsun. Tamam da ama hiçbir yerde yok. Hı? Ne var? Arkamda ne var? Arkana bak. Ne? Issız bir yerde arkamda ne olabilir ki? Aa, aa, aniden çıkan bir şey. Aa. Devam edecek.